Saçınızla başınız dertte mi? Kellik canınızı mı sıkıyor? Ya da saçlarınızın ortası döküldü, yanları mı açıldı? Saçlarınızın seyrekliğinden bıktınız değil mi? Ağrısız, iğnesiz, sancısız, saç ektirmeden sadece 10 saniyede saçlarını geri kazanmak ister misin? İddia ediyoruz. 10 saniyede dolgun saçlarla 10 yaş gençleşmeye hazır mısın? Böyleyken böyle, böyleyken böyle ve böyleyken böyle olmak ister misiniz? Gözlerinize inanamayacaksınız. 10 saniyede, evet sadece 10 saniyede kellik tarihe karışıyor. Dünyada milyonlarca erkeğin kullandığı saç gürleştirici, kellik kapatıcı Dexe Sprey şimdi Türkiye'de. Dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerde Dexe spreyi saçınızda kellik ve seyrelme olan bölgeye sadece sıkın ve tarayın. Bu kadar basit. Gözlerinize inanamayacaksınız. Şok olacaksınız. Sadece sıkın ve farkı görün. 10 saniyede kelliği, seyrekliği kapatır, saçlarınızı gürleştirir. Gördüğünüz gibi baylar bayanlar, artık kimse size saçının ortası açılmış deyip espri yapamayacak. Saçlarınız dökülsün, Dexe spreyi kapatsın. Çünkü siz saçınızın açılan yerine kolayca Dexe spreyi sıkacaksınız. Tarayacaksınız ve bu açığı sadece 10 saniyede Dexe ile kapatacaksınız. Sadece bu kadar. Peki ya saçlarınızın yanları? Saçları dökülen arkadaşlar, siz de aynı şekilde sihirli Dexe spreyi açılan yanlara sıkmanız yeterli. İnanın çok şey değişecek. Hatta 10 yıl gençleşeceksiniz. İddia ediyoruz, saç ektirmeye son, kelliye son. Tüm kullandığınız yöntemleri unutun. Dexe saç gürleştirici ve kellik kapatıcı saç spreyi 149 lira yerine tanıtım amaçlı sadece 39 lira. Evet, sadece 39 lira. Bu mükemmel ürüne sahip olmak için hemen ekran altındaki numaraları arayın, kampanyayı sakın kaçırmayın. Saç dolgunlaştırıcı sprey %100 doğal keratin proteini içermektedir. Ve bu proteinli lifler sayesinde saçlarda yeniden doluluk, yeniden kuvvetli bir görünüm sağlamaktadır. Dexe saç gürleştirici ve kellik kapatıcı saç sprey yağmurdan, sudan etkilenmez. Bakın ekranda görüyorsun. Önce açılmış seyrek saçı görelim. Şimdi de Dexe spreyin yaptıklarını görelim. Nasıl ama? İddia ediyoruz. Doğal saç ekim merkezini kapınıza gönderiyoruz. Üstelik kendiniz uygulayacaksınız. Yapmanız gereken sadece Dexe spreyi çalkalayın, kel, seyrek ve dökülen bölgeye sıkın ve tarayın. 10 saniye sonra farkı görün.
Artık kelleşme, artık seyrelen saçlar, artık saçsız kalabilme tehlikesi sizler için bir kabus olmaktan çıkacak. Dexe saç gürleştirici ve kellik kapatıcı saç spreyi 149 lira yerine tanıtım amaçlı sadece 39 lira. Evet, sadece 39 lira. Bu mükemmel ürüne sahip olmak için hemen ekran altındaki numaraları arayın, kampanyayı sakın kaçırmayın. Kel olan bölgeleri, seyrek olan bölümleri anında kapatır. Sadece 10 saniyede, evet sadece 10 saniyede kelliye son. Dexe Sprey herkes tarafından kullanıma uygun bir formüldür. Renksiz, boyasız, görünmez, şeffaftır. Hiçbir kimyasal madde içermeyen, düzenli kullanım gerektirmeyen, şampuan ve krem olmayan bir formüldür. Duyduklarınıza değil, gördüklerinize inanın. 7'den 77'ye bay bayan herkes kullanabilir. Amerika'da üretilen ve akıllı teknolojinin ürünü olan Dexe Sprey sayesinde sadece 10 saniye içerisinde dolgun saçlara sahip olabilirsiniz. 100 yılın buluşu olarak nitelendirilen ve dünyaca ünlü yıldızların da güzellik sırlarından biri olan Dexe Kellik Kapatıcı Spreyi kullandığınızda ince saç tellerinizin bir anda kalınlaşarak hacimli hale geldiğini göreceksiniz. Seyrek, sağlıksız ve hacimsiz görünen saçlara son. Dexe Kellik Kapatıcı Sprey oldukça güvenli ve sağlıklı bir üründür. Günlük kullanım için tasarlanan bu ürün 10 saniye gibi kısa bir süre içerisinde sizi olduğunuzdan daha genç, bakımlı ve sağlıklı gösterecektir. Öncesi, sonrası. Öncesi, sonrası. Günümüzde teknolojinin bu kadar gelişmesi yine de saç dökülmesine kesin çözüm bulunmasına olanak sağlamamıştır. Fakat Dexe Sprey ile yalnızca 10 saniye içerisinde dolgun saçlara hazır olun. Evet, sadece 10 saniyede kelliği kafanızdan atın gitsin. Saçınızdaki beyazları da Dex'le kapatabilirsiniz. Şok olacaksınız. 10 saniyede pratik etkili çözüm. Saç gürleştirici, kellik kapatıcı, sihirli Dexe Sprey. Dexe saç gürleştirici ve kellik kapatıcı saç spreyi 149 lira yerine tanıtım amaçlı sadece 39 lira. Evet, sadece 39 lira. Eğer Dexe saçınızı kapatmazsa ürün iade garantili. Evet, yanlış duymadınız. Dexe kelliği, seyrekliği, açıkları 10 saniyede kapatmazsa ürün iade garantili. Kelliğe son. Saç seyrekliğine son. Tonla para ödemeye son. Sadece 10 saniyede. Dexe saç gürleştirici ve kellik kapatıcı saç spreyi 149 lira yerine tanıtım amaçlı sadece 39 lira. Evet, sadece 39 lira. Bu mükemmel ürüne sahip olmak için hemen ekran altındaki numaraları arayın, kampanyayı sakın kaçırmayın.